Türkiye İsrail arasındaki diplomatik krizin giderek derinleşmesi ve Kıbrıs Rum kesiminin tek yanlı ilan ettiği münhasır ekonomik alan nedeniyle Doğu Akdeniz'de sular giderek ısınıyor. Böyle bir dönemde Kuzey Kıbrıs'a ziyarette bulunan Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, Avrupa Birliği'ne net mesaj gönderdi.
Burada kriz, e, Kuzey Kıbrıs için daha büyük bir kriz falan beklemiyoruz. Belki oradaki eğer müzakereler olumlu sonuçlanmazsa ve A B de dönem başkanlığını güneye verirse iki bin on ikinin Temmuz'unda, evet. bir Temmuz'unda başlayarak esas kriz A B ile Türkiye arasında olacaktır. <laughs> Evet. Yani biz çünkü A B ile ilişkilerimizi donduracağız o zaman.
Başbakan Yardımcısı Atalay sorunun temelinde Rum kesiminin Kıbrıs sorunu çözülmeden Avrupa Birliği'ne alınması olduğunu söylerken tek taraflı petrol ve doğalgaz arama teşebbüslerinin provokasyon amaçlı olduğunu kaydetti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Temsilcisi Lisa Buttenheim da Kıbrıs adasının etrafında bulunacak doğalgaz kaynaklarından Kıbrıslı Türk ve Rumların faydalanması gerektiğini belirtti.